Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisi oyuncularının Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yepyeni bir videosunu hazırladım arkadaşlar. Hazırladığım bu videoda Photoshop bulunmaktadır ama ben gördüğünüz bu görüntüleri çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım siz de hazırladığım bu görüntüyü beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üçüncü bölüm ikinci fragmanı henüz gelmedi arkadaşlar. Belki de hiç gelmeyecek. Çünkü hem ön izleme hem birinci fragman geldi artık. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.